Aslında Soner abi de katılacaktır muhakkak ama Mersin'in ne kadar vizyonsuz ve misyonsuz olduğunu burada söylemek istiyorum. Hafta içerisinde bir video paylaşmıştım. Mersin'de depremzedelerle alakalı olarak muhteşem bir organizasyon yapıldı. Başta Türkiye Futbol Federasyonu olmak üzere sevgili valimizi İbrahim Küçük olmak üzere Gençlik Spor Müdürlüğü'nü bu konuda tebrik ediyorum. Yapılan bu organizasyondan dolayı virgül atıyorum. Serzenişte bulunacağım konu sadece kendim üzerinden değil ama Mersin'de antrenörün, futbolcunun, spor adamlarının ne kadar değersiz olduğunu da bu Omuz Omuza projesinde görmüş olduk. Sadece Tarkan Özyılmaz üzerinden gidilmemesi gerektiğine inanıyorum. Ben biraz dobra olduğum için, kalbimle dilim aynı şeyleri söylediği için lütfen beni bağışlayın ama Mersin'in sesi olmak da böyle bir şey maalesef. Ben sivrileceğim yine ama hiç önemli değil. Böyle bir organizasyonda neden bir Mersinli, Mersin'de oynamış, gol kralı olmuş, milli takımlarda oynamış bir futbolcu, Tarkan ve Tarkan benzeri futbolcu kardeşlerimiz yok. Neden Mersinli hocalarımız yok? Neden spor adamları yok? Evet, spor kulüplerine davet edilmiş ama TFF demiş ki hiçbir şekilde iç sahaya karışmayın. Neden? Neden? Neden Mersinli futbolcular bu kadar arka plana itiliyor? Siz böyle yapıldıkça Mersinli hocalar da, Mersinli futbolcular da değer görmeyecek. Mersin'imiz futbolda ilerleyemeyecek. İşte görüyoruz, su sporlarını burada tanıtıyoruz ama adam burada çabalamış, emek vermiş. Belki 20 yıl, 30 yıldır bu işin içerisinde denizi artık çözmüş ama burada kendini ifade etmek için bas bas bağırıyor. Tarkan Özyılmaz olarak da bunu söylemek zorunlu kendimde hissettim. Maalesef futbolda vizyonsuz ve misyonsuzuz. Yarın çok önemli bir maça çıkacağız. Rakip küme düşmeye oynuyor. Orada neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama zor bir deplasman. Bunun akabinde işte bu vizyonsuz ve misyonsuzluğumuz belki Mersin İdman Yurdu'na da yansıyacak. Daha sonra ah kafamızı duvarlara vurup da ya işte demeyin diye biz önceden bunları söylüyoruz. Herkes diyor ki Tarkan kendine buna yoruyor. Asla benim hiç kimseye kendimi ispatlama derdim yok. Yazarsınız Google'a Tarkan Özyılmaz diye. Benim kariyerimde, hayatımda çıkar. Benim gibi bir adamın ulusal bir kanalda A Spor'da belgeseli çekilmiş. Bu büyük bir onur benim için. Mersin için büyük vizyon sahibi olmak, misyon sahibi olmak böyle bir şey. Ama bir projede Mersinli bir futbolcunun olmaması bu Mersin'in ayıbıdır. Bu ayıbı biz yaşadık. Kusura bakmayın, omuz omuza gelenler hepsi başım üzerinde yeri var. Ama yapılan organizasyonda hiçbir Mersinli hocanın, futbolcunun, hocanın ve spor adamının olmaması da bu Mersin'in ayıbıdır. Kendi kendimize övünüyoruz ya, ben de dahil olmak üzere aslında bir hiçmişiz. Görüyorsunuz bir Mersinli'nin böyle bir organizasyonda olmaması bizleri üzdü. Şahsım adına ben de bunu söylemek istedim. Hiç umurumda da değil kimin ne düşündüğü. Ama Mersinleri tanıtmak, savunmak burada benim kendi hakkımdır. Burada bir moderatörüm, bir teknik direktörüm, bir milli futbolcuyum. Eski bir futbolcu, eski taraftarım. Bunu kendim adıma adletmek istedim.
Lütfen burada spor adamları, STK'lar, valiler, kim nasıl bir organizasyon yapmışsa lütfen Mersinli futbolcuları, spor adamlarını ciddiye alın. Spor gelmiş insanları ciddiye alın. Kolay yetişmiyor bir Sonerler, kolay yetişmiyor bir Tarkanlar. Lütfen elinizdeki değerlere sahip çıkın. Değerinize sahip çıkmazsanız el alem dışarıdan gelir. Burada projelerini anlatır. Koskoca bir Hatay Spor, koca bir Mersin'de Hatay Spor depremden dolayı iki tane tesis yapılıyor. Neden Mersin için bu tesisler yapılmıyor da? Deprem oldu da Hatay için yapılıyor. Demek ki yapılabiliyormuş bu tesisler. Bunu da söylemek istedim. Herkes hakkını helal etsin. İçimden geçenleri söyledim. Gelecek haftaya kadar da herkese Allah'a emanet ediyorum.